Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size e, mbot e, robotumuzun Makeblock uygulamasındaki ayarlarını, kurulum ayarlarını göstereceğim. U S B bağlantısını, e, Wi-Fi bağlantısını ve Bluetooth bağlantısını göstereceğim. E, ön, daha önceki birinci videoda mBot'un kurulumunu anlatmıştım. E, önceki aşamalarını oradan takip edebilirsiniz. Bu videoda sadece bağlantıları göstereceğim. Önce U S B bağlantısıyla e, robotumuza yazılım yüklemeyi göstereceğim, tanıtmayı göstereceğim. Bunun için standart e, U S B yazıcı kablomuz, seri yazıcı kablomuz işimizi görecek. mBot'la birlikte gelen ya da standart kablomuz. Önce bağlantımızı yapalım. Bu bağlantı için mBot'umuzun üzerinde U S B arayüz yuvası var. Oraya takıyoruz önce. Sonra da bilgisayarımızın U S B portuna bağlantımızı yapıyoruz. Bağlantımızı yaptıktan sonra e, mBot'umuzu da açalım. Power tuşumuzdan. Öncelikle e, Makeblock uygulaması üç, üçüncü versiyonunda göstereyim. Eski versiyon dediğimiz. Bunda e, ki ayarları göstereyim. İlk yapacağımız şey buradan kartımızı seçmek. Yani mBot'u seçmek. Kartlar kısmından mBot'u seçiyoruz. M-Core, mbot. Daha sonra bağlan kısmı seçeneğinden seri port kısmına gelip burada e, benimki C O M altı diye bağlandı. Daha önce U S B bağlantıyı yapmadan önceki C O M üç ve C O M dört gözüküyordur. Yeni gözüken e, mBot'unuz olur. Burada C O M altı yeni gözüken e, C O M portum. Onu tıklıyorum. Evet, e, sinyal sesini duyduk. Bağlantı yapıldı. E, artık rahatlıkla burada bağlantı e, yapıldı ve yaptığımız kod bloklarını rahatlıkla aktarabiliriz. Bundan önce yine kartlar kısmı, bağlantı kısmından arkadaşlar mBot'un yazılım güncellemesini, aygıt yazılım güncellemesini buradan yapabiliriz. Alt e, menüden de e, mBot'un programını fabrika ayarlarına sıfırlayabiliriz. Bu seçenekler de bazen gerekli oluyor bize. Şimdi basit, basit bir kod blok yaparak e, Kontrol edelim bağlantımız oldu mu, olmadı mı? Onun için burada e, olaylar kısmından, tabi burada kodlama anlatmayacağım size ama basitçe hemen bağlantımızın doğru olup olmadığını kontrol edelim. Robotlar kısmından da mbot komutlarından ileri git ya da dönme komutu verelim. Sağa dön yapsın sürekli. Hızımız düşük olsun. Masanın üzerinde sıkıntı çıkarmasın. Şimdi robotuma odaklıyorum. Tabi burada kablolu bağlantı olduğu için basit bir hareket yaptıracağım. Hemen bayrağı kısaca tıklıyorum. Şöyle biraz hızımızı arttıralım. Evet. Bakın döndüğünü görüyorsunuz. Tabi bu arada kablomun zarar görmemesi için durdurdum ben. Portumun zarar görmemesi için biraz daha döndürelim. Görüyorsunuz. Tekrar durduruyorum. Evet, U S B'den bağlantı bu şekilde. Ee, bir de e, aynı bağlantıyı şeyle gösterelim. Şuradan bağlantımı keseyim. Bir çakışma yaşamamak açısından. Beşinci versiyonda da göstereyim. Evet, yine aynı şekilde mBot'umuzu açıyoruz. Buradan arkadaşlar aşağıda bakın, pencereyi küçülttüm. Bağlan seçeneği var ama ondan önce cihaz ekleyelim şuradan. mBot'u ekleyelim. Ekle kısmından Makeblock beş versiyonunda ekle kısmından mBot'umuzu bulalım. Tamam diyelim. mBot'umuz geldi buraya. Ee, cihazı seçmiş olduk. Bağlan kısmına tıklıyoruz. Bağlan kısmından arkadaşlar U S B, Bluetooth, Bluetooth iki nokta dört gigahertz, Wi-Fi seçeneklerinden e, U S B seçeneği aktif, COM port aktifken bağlan diyorum. Bakın şurada bağlandı uyarısı çıkıyor. mBot'um da sinyal verdi. Burada da aynı şekilde kod bloklar oluşturarak e, hemen e, bir deneme yapalım. Sadece görelim diye. Şöyle yine dönme yapsın. Sola dönsün bu sefer. Sağa fazla döndük. Hemen yine odaklanalım mBot'umuza. Bakın görüyorsunuz. Yine aynı şekilde Döndüğünü gördük. U S B bağlantısını gösterdik. Şimdi, e, Wi-Fi ile iki nokta dört gigahertz bağlantımızı kuralım. Bunun için mBot'umuzun üzerinde Wi-Fi modülümüz takılı olması lazım. Bizimkinde Wi-Fi modülümüz, modülümüz takılı. E, bilgisayarımıza da Wi-Fi U S B adaptörünü takıyoruz. Bunun için önce adaptörümüzü takıyoruz arkadaşlar. Ee, uygulamamız açık olabilir, olmayabilir. Bu durumdayken, e, on butonuyla, switch ile mBot'umuzu açıyoruz. Daha sonra makeblock üç uygulamasıyla deneyelim önce. Makeblock üç uygulamasıyla yapacağımız ayarlar neler? Kartlar kısmına gidiyoruz yine. mBot'umuz seçili olacak. mBot'umuz seçili değilse seçiyoruz. Bağlan kısmına gidip bu sefer iki nokta dört seri seçip bağlan diyoruz. Ve bakın şuradaki işaret yeşil olduğunda bağlantımız yapılmış oluyor. Yine burada, e, hemen deneme yapabiliriz. Bir deneyelim. Wi-Fi bağlantımızı yaptık. Bakın tıklandığında diyoruz ve yine döndüğünü görüyoruz. Bu kadar basit. E, Makeblock üçteki yapılan işlem bu. Durduruyorum. Makeblock üçte yaptığımız gibi, e, Wi-Fi adaptörümüzü taktık. mBot'umuzu açtık. Aynı şeyler. Bu sefer aşağıda burada bağlan cihaz seçili, onu da söyleyelim. Cihaz eklenmiş, mbot ekli şu anda. Burada bağlan seçeneğini tıklıyoruz. Karşımıza gelen pencerede yine üç seçenek var. U S B, Bluetooth, iki nokta dört gigahertz. iki nokta dört gigahertz'i seçiyoruz. Buradan, e, cihazımız gözüküyor. Bağlan diyoruz. Bakın yine yeşil bağlantı, e, bağlandı tiki gözüküyor burada. Yine basit bir kod blok yazdık. Hemen tıkladığımızda çalış, bir aksilik yoksa çalışacak. Evet, yine çalışıyor. Sesi geldi. Şimdi odaklayayım oraya. Evet, şimdi Makeblock beşte, e, deniyoruz. Aynı uygulamayı tıklıyorum. Ve yine bağlantımız kuruldu. Görüldüğü gibi.
Makeblock beşte şuna dikkat edelim yalnız. Burada menü biraz daha farklı. Program kodunu anlık işleteceksek mBot üzerinde buradaki switch'imiz canlı konumunda kalması lazım. Yok eğer biz direkt üzerine yükleyeceksek programı yükle konumuna geçmemiz lazım. Yükle konumunda üzerindeki varsayılan programlar kalkar. Yani bir çizgi izleyen yazılımı yazdık blok kodlamayla. Direkt mBot'umuza onu yüklemiş oluruz ama anlık bizim yazdığımız ekrandaki programı işletmesi için canlı modunda olması gerekiyor. Bir de güncelleme yapmak istediğimiz durumda ki cihazımızı açalım. Bağlan modundan yine iki nokta dört gigahertz'e geçip bağlandığımızda burada ayarlar sekmesinde güncelleme gelir. Buradan mBot yazılımımızı güncelleyebiliriz. M üçte yaptığımız güncellemeyi M, pardon Makeblock üçte yaptığımız güncellemeyi Makeblock beşte buradan yapıyoruz mBot güncellemesini. Buraya tıkladığımızda bize e, bellenim güncelle seçeneği gelir. Bunun için yalnız U S B arayüzü bağlantısı yapmamız gerekiyor. Makeblock üçte yaptığımız gibi. Şimdi Bluetooth bağlantısının nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun için Bluetooth adaptörümüz takılı. Yalnız burada kullanılan e, Bluetooth adaptörümüzün şöyle bir özelliği var. mBlock Bluetooth adaptörümüzün. P C'de e, yani bilgisayarda çalışmıyor. Bilgisayarda çalışabilmesi için yine e, Bluetooth dongle denen e, ekstra bir e, Makeblock'un geliştirdiği e, parçayı almamız lazım. U S B adaptörü almamız lazım. E, bu e, Bluetooth adaptörü Android ve iOS uygulamalarında, tablet ve cep telefonlarında e, Bluetooth bağlantısı için e, uygun. Şimdi Bluetooth bağlantısının Android tablete kurulumunu oğlum anlatacak size.
İndirmemiz gereken iki uygulama var. Makeblock ve Makeblock Blockly diye. İlk önce Makeblock'u açıyoruz.
Play Store'dan indiriyoruz değil mi bunları?
Evet. Basit olarak ilk önce manuel olarak oynama, sürme yeri var. Böyle bir uyarı geliyor. Şimdi bağlan diyoruz.
Mbot'umuza bağlandı. Burada koşma özelliği, basınca durmadan ileri gidiyor. Burada dönme özelliği var. Burada da kesik olarak dönme özelliği var. Korna çalıyor ve ışığını yakıp söndürebiliyor. Buradan da ileri geri sağ sol şeklinde hareket ettirebiliyoruz. Çiz ve çalıştır bölümü var. İleri olarak çizip ileri şeklinde de hareket ettirebiliyoruz. Geriye doğru çizip geriye doğru hareket ettirebiliyoruz. Müzisyen bölümü var. Müzisyen bölümünde istediğiniz parçayı ister olarak elle, isterseniz de hazır parçaları çalabiliyorsunuz. Bir de sesle kontrol bölümü var. Basılı tutarak robota bir şey söylüyoruz. Mesela turn right. Bırakıyoruz. Turn right'ı algıladı ve sağa döndü. Turn left. Sola döndü. Bunun gibi. İsterseniz burada kod yazabiliyorsunuz mBot'unuza. Burada mBot'unuzu açıyorsunuz. Böyle aşama şeklinde kodlar yazıyorsunuz.
Burada öğretme amaçlı burası değil mi?
Evet.
Direkt oluştura gelelim.
Mesela altıncı bölümde kalmışız.
Hı hı.
Verdiği görevi yapmamız gerekiyor. Bağlantı kesilmiş.
Bağlantıda yaklaştırırsak daha iyi oluyor. Evet. Bir de oluşturalım Batu. Oluştur kısmından geri gelelim. Bir geri gelelim. Hı. Oluşturdan yapalım.
Burada da istediğiniz bir şekilde oluşturabiliyorsunuz.
Evet. Blockly uygulaması ya da Scratch gibi.
Mesela hareket et, ileri. Bir saniye boyunca yavaş bir hızla hareket etsin.
Evet. Bunun gibi.
Buradan geri geliyoruz. Bir de burada mBot'unuzu nasıl yapacağınızı gösteren bir bölüm var.
Kurulum için.
Burada istediğiniz, yapmak istediğiniz mbot aracını seçiyorsunuz. Bizim kullandığımız mbot aracı normal mbot. Burada aşama aşama size ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Bu şekilde mBot'unuzun kurulumunu da kolayca yapabiliyorsunuz. Burada da oluştur bölümü var. mBot'unuzu nasıl kontrol etmek istiyorsanız o şekilde bir arayüz oluşturabiliyorsunuz. Cihazımızı bağlayalım. Evet, cihazımız bağlandı. Buradan istediğiniz araçları ekleyebiliyorsunuz. Mesela burada joystick şeklinde kontrol yerimiz var. Burada motorları hareket ettirme bölümü var. D C motor bir ve D C motor ikiyi ayrı ayrı hareket ettirebilirsiniz. Görüntüde burada müzik çalma yeri var. Notaları basabiliyorsunuz. Burada korna bölümü. Bu da mBot'unuzun önündeki ışığın aydınlığını belirliyor. Burada da rengini belirliyor ışığın. Bunu da şuraya alalım. Algılada da parlaklığı, çevresindeki parlaklığı ve ultrasonlar ışınlarını algılayabiliyor. Özel olarak da siz istediğiniz şeyi hazırlayabiliyorsunuz. Mesela burada sürgü aracını bir yere taşıyıp içine kod yazabiliyorsunuz. İstediğiniz kodu giriyorsunuz. Sonra buradaki sürgüyü hareket ettirdiğinizde o yazdığınız kod istediğiniz şekilde gerçekleşebiliyor.
Şimdi çalıştıralım onları.
Tamam. Şimdi kaydettik. Açıyoruz. Oyna şekline geliyor. Tekrar düzenlemek isterseniz buradan tasarlayı açabilirsiniz. Mbot'umuzu hareket ettirebiliyoruz. Burada kornası ve ışık rengi var. D C motor bir ve D C motor ikide hızlarını ayarlıyor. Mesela bu şekilde bir ayarlama yaparsak ikisi de eşit olmadı. Bu yüzden biraz kavisli bir şekilde gidecektir.
İleri yap.
Yani düşük hız ayarladığın için hareket edemedi.
Evet, düşük hızda hareket edemedi.
Evet.
Bu şekilde notalar çizebilirsiniz. Burada da kornası var.
Tamam.
Başka bir özelliğe geçelim. Burada genişlet bölümü var. Burada tabi mBot'un kullandığı fazladan araçları var. Burada akrep robot, arkasına eklenen bir kuyruk var. Burada dans eden kedi, mBot'umuzun arkasına eklenen bir boyun kısmı var. Burada da sensörlerini sağa sola hareket ettirebiliyoruz. Bu uygulama bu kadar. Mbot Blockly ise
Diğer uygulamadan, Makeblock'tan buna geçiliyor zaten, değil mi? Kodlama yaparken otomatik geçiyor.
evet, kodlama yaparken otomatik buna geçiyor. Bunu göstermiştim.
Evet, oluştur kısmından zaten buna otomatik geçiyordu.
İsterseniz sadece bu uygulamayı da kullanabiliyorsunuz.
Evet, direkt bunu da açabiliyoruz. Yani Makeblock uygulaması ana uygulama. Ee, Makeblock, e, mBlock, Blockly'e geçiş yapabiliyor kodlama yaparken. Evet, Bluetooth'tan da bu şekilde tablet ya da e, cep te- telefonuyla rahatlıkla her türlü özelliğini kullanmak mümkün. Teşekkürler Batu.
Rica ederim.